Kekemelik Özellikleri, nedenleri ve öneriler. Kekemelik nedir? Seslerin, hecelerin ve kelimelerin söylenmesinde istemsiz, sessiz tekrarlarla beliren işitilebilir konuşma akıcılığı sorunudur. Kekemelik, kültürler arasında farklılıklar gösterse de evrensel bir konuşma bozukluğudur. Heyecan, kaygı ve utanma gibi daha öznel duyguların belirtisidir. Küçük çocuklarda daha sık olmakla birlikte ergen ve yetişkinlerde azalma eğilimi göstermektedir. Genelde 2-6 yaş arasında, bazı çocuklarda okul çağında ortaya çıkabilir. Erkeklerde kızlara oranla en az 3 misli fazla görülür. Kızlarda küçük yaşlarda kendiliğinden iyileşme oranı yüksektir. Gelişimin doğal bir sonucu olarak geçici bir kekemelik dönemi görülebilir. Okul öncesi dönemde pek çok çocuk kekeler. 2-6 yaş arasında çocuğun düşünme hızı konuşma hızından fazladır. Kekeme çocukların %75'i kendiliğinden iyileşir. Kalan %25'inin kronik hale gelir. Kekeleyen kişilerde nefes alırken konuşmaya çalışma ya da nefesi tutup konuşma gibi yanlış solunum özellikleri gözlenmektedir. Kekeleyen kişi bunu fark ettiğinde korku ve kaygı yaşamaya başlar. Sorun ne kadar ağır olursa olsun sürekli kekelemezler. Kendilerini rahat hissettikleri ortamlarda şarkı söyleyen, oyun oynarken normal konuşabilirler. Kaçınma davranışı, belirli ses, hece ve kelimelerde kekemeliğin ortaya çıkacağından korkma ile belirir. Motor aktiviteler kekemelikte oldukça belirgindir. Sadece çene, dil, ağızda değil, yüz kaslarında, gövdede, kol ve bacaklarda abartılı hareketler, tikler, kasılmalar ortaya çıkar. Kimi zaman sözel iletişime girmeyip sessiz kalmayı tercih ederler. Kendini ifade etmede yaşanan bu sorun, okul başarısı, mesleki başarı ve toplumsal ilişkileri olumsuz etkiler. Hangi ses ya da sözcüklerin kendileri için engelleyici olduğunu bildikleri için anlatmak istediklerini kimi zaman konuya uygun olmayan dolaylı cümlelerle anlatmaya çalışır.
Kekemeliğin kişinin birinci derecede akrabalarında genel popülasyona göre 3 kat daha fazla ortaya çıktığı görülmektedir. Yapısal, kalıtımsal ve çevresel birçok etken vardır. En son araştırmalarda kekemeliğin konuşma anında değil, öncesinde meydana gelen beyin aktivitelerine yol açtığını ortaya çıkarmaktadır. Sanılanın aksine ani korku ve korkutmalar kekemeliğin başlamasında rol oynamaz. Kaza, korku veya yaşanan şok gibi nedenler kekemeliğe neden olmaz ama ailesinde kekemelik hikayesi olan birinde bu durumlar tetikleyici rol oynayabilir. 3 yaşından sonra akıcılık bozukluğu olan ses ve hece tekrarı yerine tüm sözcüğü ve cümleyi tekrarlama eğilimi vardır. Kekemeliğin bu ilk işareti daha sonra azalır ve geçer ama bazı çocuklar kekelemeyi sürdürür. Kardeş doğumu, ayrılık kaygısı, bastırılmış istek, korku veya çatışmaların neden olduğu psikolojik problemler kekemeliği arttırabilir. Çocuğa küçük yaşlarda düzen, temizlik ve benzeri konularda aşırı disiplin uygulayan ve beklentileri yüksek olan ailelerin çocuklarında kekemelik daha sık görülebilmektedir. Anne babaların çocuklarını korkutması, çocuk hata yaptığında sert tepkilerin verilmesi, çok sık fiziksel şiddet uygulanması kekemeliğin devamında etkili olmaktadır. Kaygı kekemeliği artırabilmektedir. Bazı kuramcılar, kekemelerin akıcı konuşanlara oranla sosyal ilişkilerde daha hassas, kırılgan ve içe dönük oldukları, görülen uyumsuzluk belirtilerinin de kekemeliğin nedeni değil, sonucu olduğu düşünülmektedir. Bu sorunla erkekler kızlara göre daha fazla karşılaşıyorlar. Bu durumun nedenini ise erkeklerden beklentilerin kızlardan daha fazla olmasına, erkeklerin ailede otorite figürüyle daha fazla çatışma yaşamasına ve bunların sonucu olarak güvensizliğin konuşmaya yansımasına bağlanmaktadır. Otistik çocuklarda, çocukluk çağı şizofrenilerde, ağır işitme kayıplarında ve zeka performans yetersizliklerinde kekemeliğe rastlanmaktadır.
Öneriler. Anne babaya öneriler. Tanı için hastaneye başvurulmalıdır. Dil ve konuşma terapistlerine başvurulmalıdır. RAM'lar bilgi verme ve yönlendirme görevi yaparlar. Aileler çocukları takdir etmeli, sözlerini kesmemeli, onların yerine konuşulmamalıdır. Ebeveynler katı disiplin kuralları oluşturmamalıdır. Çocuk 2-6 yaş arasındaki geçici kekemelik dönemde hemen kekeme olarak etiketlenmemelidir. Çocuğun her dediği düzeltilmemeli, kelimeleri tekrarlatılmamalı, konuşmasıyla asla alay edilmemeli. Dinleyiciler gözlerini kekeleyen çocuktan kaçırdıklarında çocuğun daha rahat konuşabileceğini düşünürler. Oysa çocuk bu davranışı dinlenmediği veya kendisinden utanıldığı şeklinde yorumlayabilir. Çocukla göz kontağı kurulmalı, dikkatle dinlenmelidir. Çocukların akıcı konuştukları ortamlar gözlemlenerek bu ortamlarda daha çok zaman geçirmeleri sağlanmalıdır. Mükemmeliyetçi, aşağılayıcı gibi davranışlardan kaçınılmalıdır. Nasıl konuşursa konuşsun, kendisini değerli hissetmesi sağlanmalıdır. Daha yavaş konuşmalısın, yüzünü öyle yapma, acele etme, panik yapma gibi uyarılar çocuğun özgüvenini zedeler. Çocukla iletişim telaşlı bir havada geçmemeli. Nasıl söylendiğinden çok ne söylediğine dikkat edilmeli. Çocukla konuşurken kısa ve basit cümleler kurulmalıdır. Duygularını ifade etmesi için fırsat verilmelidir. Kekemelik hakkında çocukla konuşulabilir. Konuşma bozukluğuna ilişkin duyguları hakkında konuşulabilir. Öğretmenlere öneriler. Ders başarıları ve arkadaş ilişkileri izlenmelidir. Arkadaşlarının alayına maruz kalan çocuklara destek verilmelidir. Kendini rahat hissettiği, özgüveninin artabileceği etkinliklere yönlendirilmelidir. Öğrencinin de isteğiyle sınıf içinde kekemeliğin ne olduğu, neden oluştuğu ve nasıl hafifletileceği üzerinde bir konuşma yapılabilir. Bu çocuklara diğer öğrencilerden farklı davranmak doğru değildir. Öğrencilerin sırayla konuşması gereken durumlarda bu sorunu olan öğrencilere öncelik verilmelidir. Çünkü bekleme süresi çok olduğundan öğrencilerin gerginliği ve sıkıntısı artabilir. Konuşmak istemeyen bir çocuk asla zorlanmamalıdır. Konuşurken çocuğa zaman tanınmalı, aceleci, sıkılmış ve gergin bir izlenim verilmemelidir.
Sakinleş, rahatla, konuşmadan önce düşün gibi öneriler çocuğun daha fazla gerginleşmesine neden olur. Çocuğun cümleleri onun yerine tamamlanmamalıdır. Öğrenci kekemeliği hakkında konuşmak isterse bu konuda onunla konuşulmalıdır. Bu konuşmada onu olduğu gibi kabul ettiğinizi ve değer verdiğinizi belirtin.